Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor hafta sonu kendi saha ve seyircisi önünde Beykoz Anadoluspor'u konuk edecek. Geride bıraktığımız hafta sonu deplasmanda lider Kastamonuspor maçından golsüz eşitlikle ayrılan Ispartaspor'da gözler hafta sonuna çevrildi. Yeşil Pembeli ekip yirmi dört Kasım Pazar günü Isparta Atatürk Stadyumunda Beykoz Anadoluspor'u konuk edecek. Karşılaşmanın başlama düdüğü saat on dörtte çalacak. Grupta henüz bir galibiyeti bulunan Ispartaspor, oynadığı on bir maçın yedisinden de beraberlikle ayrıldı. Temsilcimiz Ispartaspor dört maçından da mağlubiyetle ayrıldı. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde Beykoz maçının hazırlıklarını sürdüren Ispartaspor'da tüm hesaplar üç puan üzerine yapıldı. Yeşil Pembeli ekip karşılaşmadan alacağı üç puanla uzun süredir hasret kaldığı galibiyete kavuşmayı hedefliyor. Temsilcimiz Ispartaspor Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta on puanla on dördüncü sırada yer alırken rakibi Beykoz Anadoluspor ise yirmi üç puanla yedinci sırada bulunuyor.